Merhaba arkadaşlar. Bugün çokgenler konusunu anlatacağız. Önce ben burada tahtada anlatacağım her zamanki gibi. Not almaya çalışmayın çünkü hızlı geçebilir. Daha sonra size fotoğraf göndereceğim. Bunları defterinize yazarsınız ve ondan sonraki defterinizdeki örnekleri beraber yapacağız. Şimdi çokgenler ne demek arkadaşlar? İlk başta tanımıyla başlayalım. En az üç noktanın noktanın ama bunlar doğrusal olmayan, yani doğrusal ne demekti? Aynı doğru üstünde bulunmayan noktanın ikişerli birleştirilmesiyle oluşan kapalı düzlemsel şekillerdir. Düzlemsel şekillerdir. Evet, bir tane örnek verelim. Şimdi üç tane nokta işaretlediğimizde dikkat edin, bunlar doğrusaldır. Bununla bir çokgen oluşturamayız arkadaşlar. O zaman bu üç noktanın olması lazım. Doğrusal olmaması lazım. Şu şekilde bu noktaları birleştirdiğimizde kapalı bir düzlemsel şekil ettik. Buna bir çokgen diyebiliriz. Bu da sizin bildiğiniz zaten üçgen şeklidir. Mesela dört tane noktayı birleştirelim şu şekilde. İkişerli birleştirdik. Bu da arkadaşlar ne oldu? Bir dörtgendir. Bu da bir kapalı şekil. Kenarlar nedir arkadaşlar? Dikkat edin, düzdür. Şuraları düzdür. Bu da bir çokgendir. Mesela çokgen olmayan örnekleri gösterelim. Acaba bu bir çokgen midir? Değildir arkadaşlar. Çünkü kenarı düz değil. Şöyle bir çokgen olur mu? Bu kapalı bir şekil mi? Hayır, bu da bir çokgen değildir. Şimdi çokgenlerin bazı özellikleri var. Kenar, köşe, açı, bunlar ne demek? Onlara bakalım. Bir tane çokgen çizelim. Çokgenin şuraları köşeleridir arkadaşlar. A, B, C, D köşesi diyelim. Çokgenler isimlendirilirken A, B, C, D harfleri verdik ve okurken arkadaşlar bir noktadan başlayıp saatin tersi yönünde söylenir. Buna A, B, C, D dörtgeni, B, C, D, A dörtgeni diyebiliriz. Sırayla gitmek önemli. A, B, D, C diyemeyiz. Ona dikkat edelim. Şimdi iki tane kenarın, şuralar kenardır. Bu kenar, bu da kenar. İki tane kenarın kesiştiği, birleştiği şuralara ne denir arkadaşlar? Köşe denir. Burası da neymiş arkadaşlar? Köşedir. Peki iki tane kenarın arasında kalan şu açıya iç açı denir. Burası bir nedir arkadaşlar? İç açıdır. Şurası çokgenin, şöyle tarayalım, iç bölgesidir. Şu dışta kalan yerler ise çokgenin neyidir arkadaşlar? Dış açısıdır. Şimdi çokgenlerde karşımıza çıkan başka bir özelliğe bakalım. Bu köşeler olsun arkadaşlar.
Çokgenlerde herhangi iki köşeyi birleştiren doğru parçasına köşegen diyeceğiz arkadaşlar. Mesela A ile C'yi birleştirelim. Bu nedir? Bir köşegendir. A ile D'yi de birleştirebiliriz. Bu da nedir arkadaşlar? Bir köşegendir. Peki A ile E'yi birleştirirsek bu bir köşegen olur mu arkadaşlar? Hayır, olmaz. Bu nedir? Çünkü bir kenardır. Buna dikkat edelim. Peki B'den mesela köşegenler çizebilir miyiz? Evet. Mesela B, E diyebiliriz. Veya B, D diyebiliriz arkadaşlar. Peki B C bir köşegen midir? Hayır. Bu da nedir bir arkadaşlar? Kenardır. Şimdi kenarı söyledik, köşeyi söyledik, köşegeni söyledik, iç açıyı söyledik arkadaşlar. Bunlardan önemli olan birkaç nokta var. Ona dikkat edelim. Onları söyleyelim. Bu şekil nedir bir arkadaşlar? Bildiğimiz üçgen. Peki bunun kaç kenarı var? bir, iki, üç tane kenarı var arkadaşlar. O zaman çokgenler kenarlarına göre isimlendirilir. Çokgenler kenarlarına göre isimlendirilir. Bunu unutmayalım. Mesela bunun üç kenarı varsa bunun adı nedir arkadaşlar? Üçgen. Peki şu nedir bir? bir, iki, üç, dört tane kenarı var. O zaman bunun adı nedir bir arkadaşlar? Dörtgen. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle altı kenar olsun. bir, iki, üç, dört, beş. Şurası da altı. O zaman bu nedir bir arkadaşlar? Altıgendir. Çokgenler neymiş arkadaşlar? Kenarlarına göre isimlendirilebilir. Peki şimdi şurada dikkat edelim. Dörtgende köşegen çizebiliriz. Mesela buradan buraya çizdik. Bu köşeden de buraya çizdik. Başka çizebilir miyiz? Hayır. Peki üçgende köşegen çizebilir miyiz? Buna dikkat edelim. Mesela A, B, C diye isimlendirelim. A'dan nereye köşegen çizebiliriz? B'ye çizebilir miyiz? Çizemeyiz. O zaman bu ne olur? Kenar olur. C'ye çizebilir miyiz? Hayır, çizemeyiz. O zaman üçgenin köşegeni neymiş? Önemli. Üçgenin köşegeni yoktur arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bu bizim için önemli. O zaman şöyle kısa bir tekrar yapalım. Çokgenler kenarlarına göre isimlendirilir. En az üçgen olur. En çok da ne olur arkadaşlar? Sonsuz sayıda olabilir kenar sayısı. Sonsuzgen diye bir şey olabilir. on gen, yirmi gen, yüz gen, bin gen olabilir. Peki iki tane köşeyi birleştiren doğru parçasına köşegen denirdi. Üçgende köşegen var mı? Yok. Peki üç, e, bu çokgenin iki tane kenarın arasında kalan şuralara da ne deniyordu arkadaşlar? İç açı deniyordu. Bir çokgenin kaç kenarı varsa, bir, iki, üç kenarı varsa üç tane köşesi vardır. üç tane iç açısı vardır. Başka üç tane kenarı var, üç iç açısı var, üç tane de köşesi var diyebiliriz. Mesela dörtgenin dört tane kenarı var, dört tane iç açısı var. Değil mi? dört tane de neyi var arkadaşlar? Köşesi vardır. Daha sonraki derste örneklerle bir arada olacağız. Görüşürüz. İyi günler.